Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videodan herkese selam olsun. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Kral 7056'ya bizim ağır tip kazayağımızı taktık 13'lü. Kazayağında ufak tefek kafamıza takılan işler var. Onları yaptıracağız. Ayrıyeten şöyle göstereyim. CNH'nin orijinal yayı. Arkadaşlar yay şöyle gördüğünüz gibi kırıldı. Şu parçadan ötürü. Saman itme aparatı kırdı bu yayı. Onu değiştireceğiz. Şurada bir kafamıza yatmayan yerler var. Onları yapacağız. Hep birlikte sanayiye gideceğiz arkadaşlar. Köyümüzün içi zibidiler. Ey çekmiyor lan manyak. Kafe değil lan. Köyümüzün içi arkadaşlar bu şekilde. Komple taş. Şimdi o kaynak işini ben kendim aslında yapıyorum ama ağır kaynak, riskli bölge. O yüzden sanayide gazaltıyla yapılması gerekiyor. Hatta ki değirmene götürüp kendim yapacaktım ama orada delinecek malzeme falan var, 2 santimlik demir. Delinmesi gerekiyor oraya göre. O yüzden sanayi bayağı da uzun arkadaşlar. Arkadaşlar Ekim videoma yorum yapmışsınız. Tarım Öz'den memnun musun diye. Şöyle söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. Biz Özdöken kullanıyorduk. Hatta hala duruyor o mibzerimiz. Ortak bir mibzer. Amcamgille falan. 87 model olması lazım. Sıfırdan beri bizde.
O mibzerimiz gayet güzel ekim yapmakta. Yani Tarım Özden'den memnunum ama Özdöken kadar memnun değilim. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak gerekirse hani benim bildiğim kadarıyla araştırmalarıma göre Özdöken bir marka arkadaşlar. Türkiye'nin markası. Tarım Öz de güzel bir marka ama Özdöken'in eline su dökemez diye biliyorum. O da güzel. Zaten hoşumuza gitmese, kafamıza yatmasa onu da almazdık ama memnunum yani arkadaşlar. Problem yok. Orada görüşürüz arkadaşlar. Ben biraz basacağım. Siz de çok fazla ses dinlememiş olursunuz. Bir de Kral 7056'yı bir yıkama videosu yıkayacağım zamanım olursa. Orada hep birlikte görüşürüz. Evet arkadaşlar, sanayiye gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi mevzumuz ne? Mevzumuz bunlar birer santim sağlamlık açısından biz ikişer santimlik alacağız. Bir kanat, bir kanat da şuraya kaynatacağız. Bizim kollarımız buraya bağlı olacak. Şimdi şöyle orayı da aynı şekilde şu şasiye bağlatacağız. Şu anda bir arızası, bir problemi var mı? Bu şekilde hiçbir arıza problem olmuyor ama şuradan kavradığı zaman arkadaşlar, şöyle buradan kavradığı zaman TD90'da biraz daha yakıtı düşürecek. Daha güzel, daha sistemli çekebilecek. Mevzu onun başında. Şimdilik durum, düzen bu şekilde. Ustaya söyledim. Bize bu şekilde bir parça yapması gerekiyor da bunu nasıl yapacak, nasıl kesecek? Santim, 2 santimlik bir demir. Az da değil. Kolay da değil bence. Neyse ayarlayacağız bir şekilde. Bir de arkadaşlar, can kardeşlerim, şu yayımız şuradan Allah rahmet eylesin yayı kırdı. Yay saman makinesi kasıntı yapa yapa yayı kırdı. Bu yayı aldık. Sıfırı 180 lira. Orijinal Egemach'ın malı. Newholland adı altında çıkan Egemach. 130 liraya da var bir yan sanayisi. Arkadaşlar yan sanayi aldığımız zaman işimizi çok düzgün görmez. O yüzden her zaman için orijinal orijinaldir. Kalite 5 lira fazla olsun, kaliteli olsun mevzumuz. O şekilde. 70-56'yı da bir yıkarız arkadaşlar. Güzel bir elektrik aksamına bir baktıracağım. Derken sağ sol ufak tefek bir şeylerle uğraşacağız. Nasip kısmet olursa.
Ben şunu gideyim bir parçamı kestireyim arkadaşlar. Şu önümüzde kapatmışlar sağ olsunlar. Arkadan dolaşalım. Bayağı büyük arkadaşlar kazayağı traktöre. Bayağı büyük. Bunu ben denedim arkadaşlar, 70-56 çekiyor ama zorlanıyor. Nasıl zorlanıyor? Çok patiye düşüyor. Hele hele şeyde herkte falan zor çeker. Yani ilk sürüm her güne zor çeker. Ama ben yine de deneyeceğim. Takmışken bir yaptırayım. Ondan sonra hep birlikte deneriz. İnşallah akşama denk gelirse video yapamam. Ama akşama denk gelmezse hafif böyle karanlıklamadan inşallah köye yetişirim. Bir ek de oradan video alırım inşallah. İnşallah öyle bir şey yaparız arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, eski yay söküldü. Şu şekilde. Şimdi yeni bir tane yay vardı zaten 130 liraya. Egemak'ın 180 liraya Egemak'ın yayını aldık. Bu buraya takılacak. Burada bir de 70-56 var arkadaşlar. Biraz arızayı büyütmüş. Aynı martıyı kırmış. Newholland servisindeyiz arkadaşlar. Yılmaz'ın orada.
Bunlar balta yapıyor, ben ağza koydum lan.
Altı alsa çok güzel olur.
Şeymiş o kırıklar mı abi? Olur mu? Tamam.
Cam gibi olur.
Eskiler diyor paltağızı yaptır diyor arkadaşlar ustamız. Aynı martıyı da atmış. Şöyle iç aksamı sistemi şöyle açılmışken bakalım. Şu şekilde. Şuradan dişlinin birini kırmış arkadaşlar. Şu dişliyi kırmış. Tabi ne yapıyor bu traktör? Tomruk çekiyor. Ormanda çalışıyor. 70-56 çift çeker. Orman traktörü. Arkadaşlar bir de usta isim vermemi istemedi. O yüzden kendi de gözükmek istemedi videoda. Şurada bir de TD90 var. Durum bu şekilde. Şimdi kazayanın yanına da gideceğiz. Kazayanın parçalar kesildi. Ona bir bakalım. Evet arkadaşlar. Biraz görüntü gıcıklaştı ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şu şekilde traktörü yıkadım. Bu şekilde traktörümü yıkadım. Kazayağımı da yıkadım. Tertemiz. 10 numara 5 yıldız. Karanlık olduğu için çekim yapamadım arkadaşlar. Yağı değiştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yay takıldı. Biraz da ustalar kendilerini göstermek istemedi. Dahasında şu şekil parçalarımızı koyduk. Yani ekstra kaynak kulak yapıldı. Şu kulak boşa çıktı. O da duracak. Artık kol buradan takılıyor. Önce şuradan takılıyordu. Şimdi buradan takılıyor. Güzel oldu. Kollar biraz genişledi. Biraz daha traktör serin gidecek. Rahat gidecek. Hatta kazaya biraz daha fazla batacak arkadaşlar. Biraz daha fazla batacak. Kazaya bayağı büyük. Şöyle traktöre oranla baktığımız zaman 13'lü ağır tip kalın bacak. Kazaya şu koyduğum parçalara baksanıza arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle hepsine parça koyduydum. Videom var hatırlarsanız. Traktörde jilet gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Zaten temizdi, yıkanmıştı. Şu şekilde mis gibi oldu. Temizlik imandandır deyip yola çıkacağız. Bismillah diyeceğiz. Hava baya baya karandı. Akşam oldu. Yay da orada iyi. Newholland ablemi orijinallerin üzerinde oluyor arkadaşlar. Bir de değişecek alacak arkadaşlar için söylemekteyim. Egemak dediğiniz zaman orijinali Egemak oluyormuş. Egemak'ın üzerinde Newholland ablemi oluyormuş. Ona dikkat edin. Bu 180 lira, 130 liralık da var. O biraz daha kalitesi düşükmüş. O yüzden aldığın zaman en kalitelisi, en güzelini al. Yani daha sağlam olsun. En az kafana bir soru işareti olmaz, takılmaz.
İyi arkadaşlar, yarın bir günde kazaya başlarız inşallah. Bir de kazaya çekim videolarımız gelmeye başlar yavaş yavaş. Tohum yatağı hazırlama videolarımız gelmeye başlar. Videomuz bu şekilde arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ekstra bir de şuralarımız siyahlığını yitirmiş durumda. Ona ben bir çözüm biliyorum. Ona bir video yapacağım. Hepiniz için faydalı, hepimiz için, tüm traktör ve tüm araç kullananlar için faydalı olacak. Buraları tam siyahlaştıracağız. Çoğunuz biliyordur. Şimdi söylemeyeceğim onu. Ama videoda yapınca hep birlikte göreceğiz. Jant boyası aldım arkadaşlar, orijinal Newholland'ın. Bunun için jant boyası şey yapacağız. Jantları boyayacağız. Pastacıla bulabilirsem yakın zamanda pastacıla alacağım. Pastacıla çekeceğiz. Sonrasında kaplama düşünüyorum arkadaşlar. Bak yapacağım demiyorum, düşünmekteyim. Komple kırmızı yerleri falan kaplatabilirim. Boyayı korumak amaçlı. Traktörün orijinalliğini yitirmemesi için kaplama yaptırmak istiyorum. Daha aslında ufak tefek yapacağım şeyler var. Şimdilik bu video bu şekilde olsun. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi kazayağının şu kulaklarını yapmaya geldik. Şu şekilde gördüğünüz gibi zaten kesim görüntüsünü gördünüz keserken adam. Adam kulağı kesti. Şuradan yanına bir ek parça koyduk. İki tane delik delindi. Aynı şu kulaklar gibi oldu arkadaşlar. Ben kağıda çizdim. O kulağın eski kulağı kağıda çizdim. Götürdüm, adam kağıda çizdiğim şekilde kesti. Bıraktı arkadaşlar. Ondan sonrasında kaynatıldı. Ben o esnada yay değiştiriyordum. Ufak tefek başka parça işlerim vardı. Onlara bakıyordum. O yüzden videoyu alamadım o kısımları. Şimdi kollarımız biraz daha paralel oldu. Açıldı yani şu şekilde. Öncesinde düzüdü. Şimdi açıldı. Traktör biraz daha serin. Kazaya biraz daha fazla batacak. Ha, öncesinde de problem yok. Önce mesela şu an o kulağı da kullanacağım ben. Şöyle söyleyeyim. Hafif toprakta onu kullanacağım. Eski kulakları. Ağır toprakta bu kulakları kullanacağım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onda. Durum düzen bu şekildeydi. Dediğim gibi arkadaşlar abone olun. Destek için videolarımı beğenin. Aklınızda takılan soruları sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.